Herkese merhabalar. Hepiniz kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün de sizlerle paylaşmak istediğim örgü modeli bakın bu şekilde. Bu modelin bir benzerini daha önce paylaşmıştım. Çok sevilen modellerden biri, yapılışı oldukça kolay. Örgüye yeni başlayan arkadaşlarımız dahi rahatlıkla yapabilirler. Şu lila rengi olanı ben angora iple ördüm. Alt kısmına da bakın civil lastik olarak başladım. Çok güzel, çok şık çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Merserize iple yaptığınızda çok güzel yazlık hırkalar yapabilirsiniz. Bunu da gri olanı da bebe yünüyle yaptım. Onun alt kısmına da haroşalı bir başlama yaptım. Bebek örgülerinde de rahatlıkla kullanabileceğiniz sade ama güzel bir model. Umarım beğenirsiniz. Birlikte yaparız. Şimdi modelin ilmek sayılarından da bahsedelim kısaca. Bakın model kendisi şuradan itibaren başlıyor. 2, 4, 5 ilmekten oluşuyor. Modelimiz 5 ilmek. Şu aradaki haroşalı olan kısımda 2, 4, 5. 5 ilmek de burası. Yani bu demek oluyor ki 5 ilmek ve 5 ilmeğin katı olarak ilmeklerimizi atıyoruz. Bir model 5 ilmek, yanındaki haroşalı modelde yine 5 ilmek. Kenara da dilediğiniz sayıda kenar ilmeği bırakarak modele başlayabilirsiniz. Şimdi dilerseniz vakit kaybetmeyelim. Modelin anlatımına hep birlikte başlayalım. Ben şimdi sizlere yine modelin anlatımını bir bebe yünüyle yapacağım. Şöyle hemen burada göstereyim. İki tane ajurlu model ve bir ara model olarak ilmeklerimi ayarladım. Bunun için de bana 5, 10, 15 tane ilmek gerekiyor. Hemen şurada bakalım. 15 tane model için ilmek gerekiyor. Her iki başa da 3'er tane ben ilmek bıraktım. Şu modelin kenarında bakın 2 tane haroşam var. Bir de kenar ilmeği. İlmeklerinizi siz de dilediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. İster hemen direkt modelden başlayın, ister kenara bu şekilde haroşa ilmeği bırakarak başlayabilirsiniz. Şimdi örmeye başlayalım. Örgümüzün ön yüzündeyken modelimizi kurmaya başlıyoruz. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başladım. 2 tane ilmek ters ördüm.
Şimdi 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve de 5. Kenar ilmeğini aldım. 2 tane ters ilmek ördüm. Sonrasında da 5 tane ilmeği düz ördüm. Şimdi ara modelimiz için 2 tane ters ilmek. Üçüncü ilmeğe geldiğimde bakın onu örmeden sağ şişimi aldım. İpimi örgümün arkasından geçirdim. Örmeden aldığım ilmekten sonra yine 2 ilmek ters. Toplam 5 tane ilmeğim olmuş oldu burada bakın. Düz ilmeklerden sonra 2 tane ters ördüm. Bir ilmeği örmeden atladım. Tekrar 2 tane ters ilmek daha ördüm. Şimdi 5 ilmek düz örüyorum. 1, 2, 3, 4 ve de 5. İkinci modelim için de 5 tane ilmeğimi düz ördüm. Burada 3 tane ilmeğim kaldı. İkisini ters ve bir de kenar ilmeği örerek sıramı tamamladım. Modelimizi bu şekilde kurmuş olduk. Çevirip örgünün arka yüzüne geldiğimizde arkada ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Kenar ilmeğini aldım. Kenar ilmeğinden sonraki bütün ilmekleri ters olarak örüyorum. Modelimizin ikinci sırası oluyor bu da. Zaten 4 sırada model tamamlanıyor. Son kenar ilmeğime geldiğimde onu yine düz ördüm. Sırayı tamamlamış oldum. Geldim şimdi tekrar örgümün ön yüzüne. Öncelikle kenar ilmeğimi örmeden alarak sıraya başlıyorum. Bakın devamında 2 tane ters ilmek var. Bunları ters ördüm yine. 5 tane ördüğümüz düz ilmeğe geldiğimizde şimdi burada modelimizi oluşturacağız. İpimi örgümün arkasına aldım. İlk iki ilmeği ön taraftan batıyorum bakın. Sağa doğru kesiyorum. Burada bir kesme işlemi yapmış olduk. Yanına bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar şişime bir ilmek doladım. Burada iki tane ilmeğim kaldı. İlmeğim ters geldiği için yönünü çevirdim. Sizin zaten bu şekilde ise çevirmenize gerek yok. 2 ilmeği de sola doğru kestim. 2 ilmeği sağa kestim. Bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir ilmek dolayıp 2 ilmeği de sola doğru kestim. Şimdi haraşolu olan ara modele geldiğimde 2 tane ilmek ters örüyoruz. Ortadaki bakın bu düz görünen ilmeğe geldiğimizde ipimiz örgümüzün arkasındayken örmeden sağ şiş alıyoruz. Hemen 2 tane daha ters ilmek ördüm. Ara modelimi de bu şekilde tamamlamış oldum. Şimdi tekrar modelin kendisine geldik. Önce ipimi örgümün arkasına alıp iki düz ilmeği ön taraftan batıp sağa doğru kestim.
Şişe bir ilmek doladım. Bir ilmek düz ördüm. Tekrar bir ilmek dolayıp önce düz ilmeklerden ilkinin yönünü çevirdim ve sola doğru kestim. 2 ilmek ters ve kenar ilmeği ile sırayı tamamladım. Modelimizin 3. sırasını da bu şekilde bitirmiş olduk. Dönüp arka yüze geldiğimde arkada yine ilmeklerin tamamını ters olarak örüyorum. Bu da modelimizin son sırasını oluşturuyor. Bu sırayla birlikte ilk modeli tamamlamış olduk. Şimdi ön yüze geldiğimizde tekrar yeni modelimize başlıyoruz. Tekrar örgümün ön yüzüne geldim. Bu aşamadan sonra ilk başta yaptığımız işlemleri tekrarlayarak örmeye devam ediyoruz. Birlikte yapalım. Kenar ilmeği, 2 tane ters ilmek, 5 ilmek düz. 1, 2, 3, 4 ve de 5. Devamına 2 tane ters ilmek. Bu düz ilmeğe geldiğimde ip örgümün arkasındayken örmeden sağ şişimi alıyorum. Tekrar 2 tane ters ilmek. Devamına da 5 tane düz ilmek ördüm. Ajurlu modelim için 2 ters ilmek ve kenar ilmeği ile de sıramı tamamlamış oldum. Şimdi arka yüzde yine ilmeklerin tamamını ters olarak örelim. Arka yüzde ilmeklerimi ters olarak ördüm. Ön yüze sıramın başına geldim. Şimdi tekrar ikinci modelimizin de ön yüzdeki ajurlu sırasını yapacağız. Kenar ilmeği ve 2 tane ters ilmek. İpimi örgümün arkasına aldım. Bakın şimdi bu sıradaki iki ilmeği yine önden batıp sağa doğru kesiyorum. Bir doladım, bir düz ördüm. Tekrar bir ilmek dolayıp bakın iki düz ilmeğim kaldı. İlkini çevirdim. Yanındaki düz ilmekle birlikte sola kestim. Haroşalı olan modele geldiğimde 2 ilmek düz, ortada yürüyen düz ilmeği örmeden sağ şişime alıyorum. Diğer tarafına da 2 tane ters ilmek. Tekrar ajurlu modele geldik. Önce 2 ilmeği önden batıp sağa kesiyoruz. Bir kez ilmek dolayıp bir tane düz ilmek. Modelin ortasındaki ilmeği düz ördüm. Bir doladım. İlmeğimin yönünü çevirip şimdi iki ilmeği de sola kesiyorum. Gördüğünüz gibi gerçekten çok basit, güzel bir model. Modelin tamamı bundan oluşuyor. Bu şekilde örmeye devam ederek modelimizi ilerletiyoruz. İlerlemiş hali de burada olduğu gibi görünüyor.
Bakın ilerlediğimde gerçekten çok şık, güzel, gösterişli ama bir o kadar da yapılışı kolay bir model. Umarım beğenmişsinizdir. Sizler de denersiniz. Yapmak isteyen arkadaşlara şimdiden kolay gelsin diyorum. Yeni videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.